Arkadaşlar, bugün Hileli Stick War Legacy oynayacağız. Hileli Stick War Legacy 3'ü oynamamı istiyorsanız en az 2 like istiyorum. Pek fazla istemiyorum. Evet, hemen başlayalım hızlıca. West Wine özgür kılın falan filan bir şey diyor.
Eğer onu
Stick War Legacy'nin hileli nasıl yüklenir onu göstermemi istiyorsanız like atın. Şunları hemen şöyle gönderelim. Ben de takviye çağıracağım. Hep onlar mı çağıracak? Ha, bastırın beyler, bastırın bastırın bastırın. Arkadaşlar orada like atmanıza gerek yok ama siz yine de like atın. Ben bunu zaten yükleniş videosunu çekeceğim.
Hala
Yani oradan da yükleyebilirsiniz. Uyarı, düşman takviye çağır. Lan, takviye çağırsan ne değişecek? Ondan sonra ben turnuvaya falan girerim bu oyunda. Hileli istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Kraliçe arının kızlarının çoktan dünyaya atılmış olmasına rağmen Rosa kızının kozasından çıkmasını bekliyor.
Kazandık.
O an geldi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuradan hemen bir ana menü. Tamam. Misyonlara mı girsem ya?
Bir bebek değil.
Yok, sonsuz ölülere mi gireyim? Ha, sonsuz ölüler eğlenceli olduğu için ona gireceğim. En son gece 3'teydim ben.
Annesinden ama
Şurada yükselteyim. Tamam. Hayatta kalanlar falan filan bir şey diyor artık.
yararlı.
Ben direkt ileriye salacağım bunları.
Kızına uygun bir aile kurabilir. O yüzden Dayla'nın
Vallahi herkesin içinden geçeceğiz bunları. Gelin bakalım zombiler. Bunda nereye koşuyorsun? Şuna bak. Uy, abi yalnız şu çok güçlü. Şu tıkladım.
bir erkek bulmak hiç sorun değil.
Etrafında gezen birçok erkek arı var. Ama çoğu Dayla
Evet, şu an herkesin ağzını burnunu kırıyoruz. Çok güzel. Mükemmel. Arkadaşlar şu an bende hileli Hungry Shark var, Stick var, Legacy 3 var. Bir de Stick var, Legacy var hileli. Yani bu oyun. Yani normal oynadığım oyunlar da var. İsterseniz onların videosunu da çekebilirim. Bir keresinde Brawl Stars videosu çekmiştim ama annem sabote etti.
Ama Dayla'yı etkileyen şey onun dans olmayacak.
Oğlum biz zombilere acımıyoruz ki.
O son birkaç haftadır ormanın birçok farklı yerindeki kokuları biriktirip karıştırıyor.
Kazandık. Şunu tekrardan yükselt.
Bacaklarındaki pompalı parfüm
Şimdi kaçıncı geceye geç yok? Kaçıncı gece bakayım bakayım. Dördüncü gece.
bir dişi.
Ben bunları bir ileriye salayım. Yallah yallah.
Artık Dayla da buradayken sonunda şansını deniyor.
Ama yalnız biz çok fena güçlüyüz ya. Max popülasyon gibi bir şey geldi.
Bacakları da ona özel kokuyla kaplı olduğuna göre önden giderek bu kokuyu salıyor, arkasını bir sis bırakacak şekilde
Arkadaşlar orada televizyonda da belgesel açık.
ama bu yayılan koku dalgalarını anteniyle fark ediyor.
Oğlum bir gramlık canım var. Onu da boş harcamasaydın keşke. Oy, <laughs> benim zombiler yalnız çok çılgın bir şey.
Çok kısa bir temas.
Oğlum yaklaşsana ya. Ya yaklaş oğlum, yaklaş yaklaş. Adamlar seni zehiriyle yok edecek ya.
Köpek balıkları bilir. Okyanusun en büyük avcısı olmak için takip etmek gerekir. Sen de National Golden Wild'ı sosyal medyada takip et.
Oğlum ne ara kazandık, çok kısa sürdü.
Temmuz ayına özel göz kamaştıran büyük Koçak indirimi şimdi Koçak mağazaları ve
<laughs> Ya her türlü kazanacağım için. Gece 5'e geldik şimdi bak bak bak. Ben bir takviye çağırayım ya. Gitgide azaldık. Biraz. Oğlum şu zombi çağırıyor var ya, o çok iyi ya. Siz de alın oğlum, ne bekliyorsunuz? Bunlar Gracia'ya kadar zaten. Oo. 2025'e geçeriz be. Uy. Acımıyoruz. Ağız burun girişiyoruz vallahi. Oğlum dur, benim zombiler azalıyor birader ya. Bak manyağın gelişine bak, manyak. Ya böyle köpek gibi yürüyor bu zombiler ya. Atlıyor atlıyor bir şey yapıyor. Yani şu kalkanlının ya oğlum kendisi kocaman. Ya eşek kadar kendisi. Kemikleri tırtıl gibi.
Ata 359 annesinin hizmetine girmiş ve
Bakalım 7 dakika olmuş.
kız kardeşlerini takip edip
Spark, spark, sparks. Kazandık.
Kızgın karıncalar metreye kadar uzağa çekiyorlar.
Ana başarım geldi. Şunu veriyorum da ne işe yarıyor bilmiyorum.
13 metre yüksekliğe
Neyse. Hadi bunu da hızlıca kazanalım.
Ata 359 için kendisi 12 metre uzun. Bu gerçekten çok büyük bir gücün göstergesi.
<laughs> Oğlum neyine koşuyorsunuz? Gidemiyorsunuz ki.
Yaprak kesen çeneleri o kadar güçlü ki o kasları kafalarının ağırlığının yarısını taşıyor.
Oo, sürü geliyor. O gece zorlayacak ya.
Bir karınca bütün yaprakları tek ağaçtan toplamaz.
Ha, şu zombi çağıran öldü zannettim.
Azar azar toplar. Böylece eskilerinin de yerine geçmesini sağlar. Bu sürdürülebilir tarımdır.
Bir toplu iğne karakterine sahip olabilir.
Oo, deprem yaptı.
Ata ve kardeşlerinde bize bu konu hakkında birkaç ders verdi.
Arkadaşlar bu arada hileli Goat Simulator oynayabilirim.
Ağaçların
Yani hileli Ronaldo Simulator. Yani Ronaldo da keçi ya.
gök gürültüsünü duyan
5. geceyi de atlattık. Kaçıncı gecedeyiz hiçbir fikrim yok.
artık eve dönme vakti geldi.
Gülüşe bak.
Ata 350
7. gecedeymişiz oğlum. İlerlemişiz bayağı biz.
şekilde kesiyor.
Aa, zombi Spartalılar geliyor bu sefer. Yalnız ben bunların sayısını arttırmam lazım.
Yaprağı
Ben hafif bir tırsmaya başladım. Yani yavaş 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 şey oluyor.
bu onun beklediğinden biraz daha ağır. Ama Ata asla ihtiyaç sahibi bir kız kardeşini geri çevirmez.
Oğlum artık Spartalılar halleder şu zombi olan
İçin zamanı karşıydı.
Spartalıları. This is Sparta. Bir tane şu devden çağırmak istiyorum da. Olmuyor. Şuna can vereyim biraz. O 100. Orada 112 kişi olmuşuz oha.
Ata 359 en güçlü ya da en iyi işçi değil. Ve sırtında bir yolcu olduğu için artık en hızlısı bile değil. Ve bir süre sonra kardeşleri onu geçiyor.
Yalnız Spartalı zombilerin içinden geçiyor. Özellikle şu büyük olan Spartalı. Ama o çok fena ya.
Onun kız kardeşlerinden hızlı olmasına gerek yok.
Bu kadar kolay olacağını hiç yani şey yapmamıştım. Tahmin etmemiştim.
Evet diyelim şunu.
At öyküleri ellerini sağ salim ulaştı.
17 tane sporcu, 19 okçu, 3 tane kılıçlı, bir tane madenci, 17 tane de 2 tane de o 2 tane gözüküyor da 3 tane de can veren şu şey.
Yani evlerini bulmalarını sağlayan koku izini silip süpürdü. Onlar dışarıda mahsur kaldı. Islak yapraklar taşımak için fazla ağırlaşıyor. Ve tek bir darbe ölümcül olabilir.
Oğlum siz niye oradan duruyorsunuz? Şunu ben kontrol edeyim yoksa ölecek bunlar.